Ada Koleji'nin güzel mezunları, hepinize merhabalar. Sevgili velilerimizi selamlıyorum. Güzel görünmeye çalışmak güzel bir şey. Bundan sonraki zaman dilimleri içerisinde en zor zamanlarda güzel görünmeye, iyi görünmeye, ahlaklı görünmeye, değerli görünmeye özen göstereceğiz. Ve bundan öncekiler gibi bundan sonrasında da mutlak hedefimiz iyi insan olma becerisi kazanmak olacak. Yeni bir son ve yeni bir başlangıçla karşı karşıyayız. Sizler açısından çok farklı bir zaman dilimi ortaya çıkıyor. Çünkü daha öncesinde hiç böyle bir mezuniyet yaşanmamıştı. Umarım bundan sonra böyle bir mezuniyet yaşanmayacaktır. Birçoğunuzla yollarımıza ortak bir kategoride yine Ada Koleji çatısı altında devam etme umudundayız. Ve bundan sonraki zaman dilimi içerisinde yine iyi insanlar, evrensel insanlar yetiştirmek, başarılı insanlar yetiştirmek için hep birlikte bütün velilerimize kol kola girme niyetindeyiz. Bizden yollara ayrılan arkadaşlarımızın yolları açık olsun. Bizimle birlikte yola devam edecek olan arkadaşlarla birlikte kol kola, yürek yüreğe güzel bir gelecek kurgulayacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. İyi ki Ada Koleji çatısı altında hepinizle bir araya geldik, hepinizi tanıdık, hepinizi çok sevdik. Son olarak size yaşamsal bir öneride belki bulunabilirim. İyi insan olmayı asla unutmayın.